yirmi metre alana kaç tane torna ve freze sığabileceği birkaç şeye bağlı. Makine ölçüleri, torna freze. Küçük atölye tipi torna yaklaşık bir nokta beş A M on iki metre. Orta boy torna sıfır metre metre freze tezgahı. Universal iki bir buçuk metre metre. Çalışma payı operatör alanı. Sadece makinenin kapladığı alan değil, etrafında operatörün rahat çalışması için en az bir metre boşluk bırakmak gerekir. Yani gerçek yer ihtiyacı makinenin kendi ölçüsünün yaklaşık iki katı olur. Ya hesap örneği, orta boy torna için iki metreyi dört mit, orta boy freze için üç metre mit. yirmi metre alana yaklaşık beş küçük torna veya üç orta boy torna plus bir freze ya da iki torna plus iki freze gibi kombinasyonlar sığabilir. Ama makine ölçülerini ve kullanım amacını bilmeden kesin sayı vermek zor.